Dın dın arkadaşlar, piknikteyiz.
Ya çok karanlık.
Dın dın dın.
Beni çeksene.
Şu an Dila burada arkadaş.
Beni görebiliyorlar mı?
Gel gel. Şurada. Çok garip bir yerdeyiz yani.
Ay, aydınlık alana gidelim.
Abi oraya niye gidiyoruz yani? Biz korkunç olan yere gidiyoruz asıl şu an. Garip yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şurada bir oyun parkı var gördüğünüz gibi. Oraya gitmeye korkuyorum şu an.
Sabah gideceğiz. Neden? Anne. Oyun parkında böyle ah, Anne. Işık var, daha güvenli.
Abi bir şey diyeyim mi? Ben oraya gitmek istemiyorum şu an.
Ali şurası çok karanlık. Anne. Ali orayı bir çeksene, şurası şura.
Ha? Abi.
Aa!
Hiç şu an abi ben oraya da gidemem şimdi, annemden ayrılamam yani. Ben tırsarım, onu söyleyeyim.
Ben de. Yani çok korkunç. Şey sesleri de geliyor.
Dırın.
Müzik çalıyorlar ya. Ara, arada böyle aa diye ses geliyor.
Ha. Abi sizin arabanın bagajını kim açtı?
Ya bagaj mı?
Abi Dilala'nın arabasının bagajını biri açmış ve hiç kimse kim
Dur ben bir babama sor. Baba, arabanın bagajını kim açtı?
Fuat amca arabanın bagajını kim açtı?
Ben açtım.
Abi oraya gidip niye arabanın bagajını açıyorsun deli? Biz şu an piknikteyiz.
Baba bak şimdi bak.
Saat dokuz gibi bir şey şu an ya da sekiz mi yedi mi işte, neyse.
İşte on iki on ikiye gelirse saat e, çok korkunç olur buralar. Yani iki saat daha oturursak burada artık yani biz kalkma kalkmak isteriz çünkü çok karanlık olmaya başladı zaten.
Abi şuraya doğru gidelim, bak şuraya. Ah.
Hayır, ben annemden tırsarım. Bak ışık var orada. Araba ışığı var.
Araba ışığı değil kanka, başka bir ışık.
Hayır, araba. Şey şey.
Çok karanlık.
Ya oyun parkını bir göstersene.
Oyun parkı. Abi oyun parkı burada.
I can see you.
Ha deli ya. Abi burada bakın abi, oyun parkı gördüğünüz.
Ben arkana bakıyorum bir şey varsa.
Abi gelin bizim. Abi
Baba, ben hepimiz çekilin.
Dila.
Ay ben arkada kalmak istiyorum.
Dila benim telefonum nerede?
burada.
Ver. Ben anahtarı düşürdüm herhalde.
I can see you.
Ver.